Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte iki kişilik tank savaşları oynayacağız Halil'le beraber, değil mi Halil?
Aynen.
Aynen böyle işte.
Bak.
Bak sen oğlum bir düzgün bas.
Olmuyor.
Allah Allah.
Evet. Hadi.
Lan ne oluyor? What the fuck?
Ana ikimiz de patladı.
Lan yine aynı şey oldu lan.
<laughs>
Arkadaşlar video dışı oynarken Halil'le hiç puan kazanamadık. Niye biz de onu anlayamadık ki ya? Oha oba.
Ama o geliyor lan, geliyor.
Döne dolaşma bana geri.
Girecek zaten yerlerine.
Hop Halil gelse tarih bir de.
Abo daramaya kaldı ya. Abo geliyor lan.
Sana geldi bir tane. Bak kaç oğlum ya.
Za. <laughs>
H'ye bas. Aha tarama ben alacağım lan oğlum, ben alacağım ben alacağım oğlum. Ya oğlum bu ne ya? Aha.
Lan alamıyorum lan.
Lan o.
Hayır aldım.
Ay, kaç lan oğlum, kaç kaç oğlum kaç. Lan! Ya oğlum bu ne ya?
Ne oldu lan?
Q'ya bastım yanlışlıkla. Oha. Lan. Lan kaç oğlum, kaç lan kaç lan kaç lan kaç lan kaç lan kaç lan.
Anam.
Ay.
Hadi bir bir olsun be. Öyle.
Ay şuradan dönüp dolaşacağız daha. Gel kardeşim. Sıkıntı yok.
Sıkıntı sıkıntı.
Ben ben Big Show'la dövüşmüş adamım lan.
Ana son anda patladı lan.
Sen kimsin de bana artistlik taslıyorsun?
Hayırdır lan?
Ben Big Show dövmüş adamım lan.
Hadi lan.
Allah Allah.
Lan ben gider zannet.
<laughs> Lan!
Ana patlatın lan şunu.
Bu ne lan?
Lan oğlum lan.
Lan! Oğlum ne yaptın?
Hay.
<laughs> Orada ne oldu lan?
Allah'tan lan. Aynen.
Benim altımda geçti. Dur lan şunu şöyle atsam. O gelir mi zannediyorum? O yok, o bana denk gelir. Hay bismillah. Destur destur destur. Aha aha füze, aha da füze, aha da füze.
Abo.
O sana gelecek, o sana gelecek. Biraz dikkatli. Aa, o senin peşine gelir ha.
Hadi ya.
Ben sana dedim. O senin peşine gelir diye. Lan ne oluyor?
Lan ne oldu? <laughs> Ya abi ya. Öp be.
Ne oluyor lan? İki kez bas. Ne oldu?
Mal ben oynuyorum.
Ben oynayamıyorum. Ha oynuyorum.
Lan lan.
<laughs> Ya M'ye bastım ya.
What the fuck? <laughs> Hazır.
dört bir yeniliyor görüyor musun?
Lan döner dolaşır. Oh yeah. Kanka gel buraya.
Abo Cafer sıçtı.
Lan. Sana belki gelir.
Ana geldi lan. Lan geldi lan.
Oh yeah. <laughs>
Vallahi bak. Allah Allah. Lan oğlum ben bunu oynayamıyorum lan.
Ne yapayım oğlum? Lan. Koşsana lan. Lan kafir. Gel lan buraya şimdi. Şimdi sana lazer atacağım. Gel. Gel ya. Gel. Bak böyle. <laughs> Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu lan?
Senin mallığın oldu Ali.
Lan!
Aa sıyırdı. Vallahi sıyırdı.
Koş koş koş. O sana gelir ha. Lan füze lan füze füze. Lan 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 füze füze füze.
<laughs> Ali.
Füze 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 füze.
Hadi gitti. Ana lan patladım lan.
Füze. Hayır. Oh.
Lan görüyor musun lan? Lan oğlum ben bu oyunu oynayamıyorum lan.
Bağırma lan.
Lan bak hele lan.
Lan. Koş oğlum koş. Lan ne oluyor bana?
Bana ne oldu lan?
<laughs>
Ya oğlum oynama ya bunu ya. Tamam Ali sen yendin Ali.
Hayır oğlum ya dur ya oğlum.
Tamam Ali sen yendin.
Hadi hadi devam edelim. Oğlum işte oyunun tadı çıkmıyor. Lan ne oluyor?
İki iki bas. Aa, sen yeniyorsun işte.
Lan.
Ali hadi lan. Ya of ya. Anam anam anam.
Lan.
<laughs>
<laughs> Ne kendi kendini niye patlatıyor?
Ben kedi kendimi mi patlattım? Ben seni patladın ölmedin mi lan?
<laughs> Lan. Lan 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 lan.
O bana gelmez. O sen bana gelirsen seni döverim çocuk. Hadi lan. Vallahi bak lan. Lan ben... Oğlum ya ben oynayamıyorum bunu ya.
Oğlum ne yapayım? Gel benim yerimde oyna.
Yok.
Ve seni yine yenerim.
Lan oğlum ben sana tam sıkıyordum lan.
Dur lan iki kez başlıyorum.
Ee ben bir şey yapmadım. Ya oğlum ya.
Oğlum bağırma lan şuna. Destur de. İki kez bas lan. Lan iki kez bas lan.
Za. Za.
Oğlum yukarı çık. İki kez bas.
Za.
Lan olmadı yine olmadı. Bekle bekle.
Lan oldu lan.
Dur lan oğlum ben gidin aşağı.
Hadi lan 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 lan. Ama Cafer.
Ha? Lan! Bak kaç lan destur destur destur.
<laughs> Lan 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 lan. Lan oğlum lan.
Destur destur.
<laughs> Da.
Öyle fazla bağırma lan, çocuk uyuyor.
Çocuk uyuyor mu?
<laughs> E ne olacak öyle? Oh destur. O bana geri gelir. Dönüp dolaşır. Sahibine geri gelir. Ah, hmm. Hele lom lom lom. Ne yapıyorsun lan?
Tamam hadi sen yendin.
Hayır ya, hayır, hayır, ya, hayır, hayır.
Ali ya.
Hayır.
Tamam.
Oğlum bağırma biraz ya, kendini kaybetme. Lan ne yapıyorsun ben lan? O da bir bak dolaşır bana.
Ben bir şey yapmadım vallahi.
Bak. Ya oğlum düzgün oynasana.
Oğlum ya ben oynayamıyorum ki diyorum ya.
Oğlum ben de oynayamıyorum.
Hadi lan. Oraya git.
Keşke böyle e, şey ok oyunu gibi bir şey olsaydı ya bu.
Patlayın lan, patlatın lan şunu lan.
Destur destur.
Ya oğlum ya.
Gel oğlum sen yerime geç bir tane de ben.
Yok.
Oğlum işte on üç olacağım. Gel.
Yok yok ya.
Bak o, o bana dönüp dolaşıp geri.
Za.
Oğlum o bana dönmüyor.
Kıl payı vurdum ha senin bir önceki attığından.
Oğlum ne oluyor?
Lan ben geri dönüyorum.
<gasps> Füze geldiydi tam. Kanka. Hadi yendim. Bitti oyun. Tamam.
Yok ya. La geri gitti. Ben daha yenisini yok. Dermişim. Çünkü kendim olurdu.
<laughs>
Hadi dedi bitti. Tamam hadi.
Dur. Tamam lan bitti tamam.
Bekle sana kapatacağım.
Lan dur lan.
Ya başka bir şey oynayalım.
Arkadaşlar bu bir arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Lan on bir parça eğlendim.
Ve <laughs> ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Bye.